Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video paylaşmak için geldim. Bu kızım doğumu yanaştı. Bunu buraya aldık. Şimdi ahırı temizleyeceğim. Bunu da buraya aldık. Yeni doğum yapan Haşmet de arkada. İsmini Haşmet koydum danamızın. Haşmet! Oğlum! Şimdi bu şeyler atacağız. Babam hafta sonuna kadar biriktiriyor. <laughs> Bize hafta çalıştığımız için hafta sonu atıyor pislikler genelde. Şimdi İlknur'umuz, Sümbülümüz, bu kara kız. Ondan sonra bu tombulumuz, bu alacaballı, bu da deli kız. Biraz efendi oldu ama ilk geldiğinde biraz şeydi. Değil mi kızım? Kızım? Ne yapıyorsun? Ha kızım? Dana ne zaman geliyor? Ha kızım? Önünde boşalmış. Suluğuna da hep saman dolmuş. Ha kızım? Hı. Umarım attığım videoları beğenirsiniz arkadaşlar. Güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Beğenirseniz. Ahırda bir türlü tam şeye faaliyete sokamadık. Şimdi burayı da su demiri şuraya kadar getireceğiz. Buraya kadar, başa kadar. Ondan sonra burada bir bekne yapılacak. Önüne kalıp şey edecek. Ufaktan abisi ne diyeyim sana yetmiş seksen santimlik bir yol kalacak her su. Bekne hizasından dedim her şöyle. Buralar danalar, düveler bağlamıyor. Bulan, buranın savulan inekleri sağmak için buranı koyacağız. Öyle tarzda bir şeyimiz var. Kışlık yiyeceklerimizi zaten dışarı şey ettik. Bunlar küspe. Kırmızı olanlarda süt yemleri var. Bir de suyla şey ettik. Dışarıda göstereyim biraz. Evet, köyümüz. Aynen, burası da samanımız var. Bu sene beş buçuk ton saman aldık. Yonca aldık. Ondan sonra bir de bizim tarladan yüz yüz elli balya da saman sıktı. Burada samanı.
Ha böyle şey ettik. Bak yapalım. Sonbahar ayındayız. Kış ayına yanaştık. Köyümüz böyle şu anda. Amcamın evi yapılıyor da. Nasip olursa böyle bize ev yapılacak. Parayı bulursa tabi. Umarım beğenirsiniz videomu. İzleyenlere teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla. Yani bir dahaki hafta daha da doğarsa hafta içi de çekebilirim videoyu. Ona göre videolarımı izlemeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.